Fiillerden, fiilimsilerden, sıfatlardan veya kendiyle aynı görevdeki kelimelerden, yani zarflardan önce gelerek onların özelliklerini, zamanını, yönünü, miktarını belirten sözcüklere zarf denir. Yukarıdaki ilk cümlede okuma eyleminin nasıl yapıldığını görüyoruz. Fakat bu eylemin nasıl, ne zaman veya ne kadar yapıldığı belirtilmemiş. İkinci cümlede ise okuma eyleminin sessizce yapıldığı belirtilmiş ve zarf kullanılmıştır. Zarflar da tıpkı sıfatlar gibi tek başlarına kullanıldıklarında isim görevindedir. Zarf görevini cümle içerisinde kullanımına bağlı olarak kazanır. Bir sözcük fiille bağlantılıysa, fiili niteliyorsa zarf, isimle bağlantılı olup ismi niteliyorsa sıfat görevindedir. Zarflar durum zarfı, zaman zarfı, miktar zarfı, yer yön zarfı ve soru zarfı olmak üzere 5'e ayrılır. Fiilin bildirdiği işin, oluşun veya hareketin durumunu, özelliğini veya sebebini belirten zarflardır. Fiile sorulan nasıl, neden, niçin, niye sorularına cevap verir. Durum zarfları cümleye kesinlik, dilek, olasılık, yineleme gibi anlamlar katar. Öğrenciler konuyu dikkatle dinliyordu. Bu cümlede dinliyordu eylemine nasıl dinliyordu sorusunu yönelterek eylemin dikkatle yapıldığı cevabını alıyoruz. Dikkatle sözcüğü fiilin durumunu belirttiği için durum zarfıdır. Tüm söylediklerimi yanlış anlamış. Anlamış fiiline nasıl sorusunu sorduğumuzda yanlış kelimesini buluyoruz. Yanlış sözcüğü burada durum zarfıdır. Fiilin bildirdiği işin, oluşun veya hareketin zamanını belirten zarflardır. Fiile sorulan ne zaman sorusuna cevap verir. Soğuk hava haftaya etkili olacakmış. Bu cümlede etkili olacak eylemine ne zaman etkili olacak sorusunu yönelterek eylemin haftaya yapılacağı cevabını alıyoruz. Haftaya sözcüğü fiilin zamanını belirttiği için zaman zarfıdır. Haftada 2 gün balık yemeliyiz. Ne zaman yemeliyiz? Haftada 2 gün. Zaman zarfı haftada 2 gün. Ek fiil alarak yüklem olan isimler ve isim soylu sözcüklere sorulan ne zaman sorusu da yine zaman zarfını verir. Daha dün ben de Antalya'daydım. Dün kelimesi burada zaman zarfıdır. Fiilleri veya fiilimsileri yer yön bakımından belirten zarflardır. Fiile sorulan nereye sorusuna cevap verir. Yön zarfları ek almamış halde kullanılırlar. Aşağı yukarı, içeri dışarı, ileri geri, öte beri ve doğru en çok kullanılan yön zarflarıdır.
Pencereden aşağı bakıyor. Bu cümlede bakıyor eylemine nereye bakıyor sorusunu yöneltince aşağı cevabını alıyoruz. Aşağı sözcüğü fiilin yönünü belirttiği için yer yön zarfıdır. Yer yön zarfları çekim eki almazlar. Çekim eki aldıklarında zarf olmaktan çıkarak isim olurlar. Attığı top camdan içeri girdi. İçeri kelimesi ek almadığı için zarf. Attığı top camdan içeriye girdi. İçeri kelimesi e yönelme ekini aldığı için isim olur. Aşağı yukarı, içeri dışarı, ileri geri, öte beri ve doğru gibi kelimelerin zarf olabilmesi için bir fiilin yönünü belirtmeleri, bir fiille bağlantılı olmaları gerekir. Eğer bu sözcükler bir isimle bağlantılıysa sıfat görevinde kullanılmış olurlar. Merdivenden yukarı çıktı. Yukarı kelimesi fiille ilgili olduğu için zarf. Sesler yukarı kattan geliyor. Yukarı kelimesi ismi nitelediği için sıfat oldu. Bir fiilin, bir sıfatın veya kendi türünden bir sözcüğün miktarını, ölçüsünü belirten zarflardır. Fiile, sıfata veya zarfa sorulan ne kadar sorusuna cevap verir. Az, çok, daha, çokça, kadar, bu kadar, biraz, oldukça, pek, pek çok, en, en çok, fazla, epey, epeyce, bayağı gibi sözcükler en çok kullanılan miktar zarflarıdır. Bu hafta hava sıcaklığı çok düşecekmiş. Bu cümlede düşecekmiş eylemine ne kadar düşecekmiş sorusunu yöneltince çok cevabını alıyoruz. Çok sözcüğü fiilin miktarını belirttiği için miktar zarfı olur. Miktar zarfları fiillerin ve fiile benzeyen sözcüklerin dışında zarfların ve sıfatların da anlamlarını derecelendirerek etkileyebilir. Aytaç'ın çok büyük projeleri var. Proje isimdir. Büyük kelimesi ismi nitelediği için sıfat olur. Burada büyük proje sıfat tamlamasını çok sözcüğü miktar olarak derecelendirmiş. Fiilleri veya fiilimsileri soru bakımından belirten zarflardır. Bir cümlede zarfları bulmak için kullandığımız nasıl, neden, niçin, niye, ne zaman, nereye, ne kadar cümle içerisinde yer aldıklarında soru zarfı olur. İstanbul'a ne zaman varırız? Bu cümlede ne zaman sorusu varırız fiiline sorulmuştur ve alınacak cevap da İstanbul'a akşam varırız cümlesindeki gibi zarf olacaktır. Bu yüzden ne zaman sözcüğü soru zarfıdır. Nasıl, ne gibi soruların zarf olabilmesi için bir fiile veya fiilimsiye yöneltilmeleri gerekir. Eğer bu sorular bir isme yöneltilmişse sıfat görevinde kullanılmış olurlar. Eve nasıl geldin? Nasıl sorusu fiile sorulduğu için soru zarfıdır. Nasıl bir ev almayı düşünüyorsun? Nasıl sorusu isme sorulduğu için soru sıfatı olur. Zarflar konusunu bu şekilde tamamlıyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.